Sorun değil ya, ben yaparım böyle, elimde tutarım ben bunu böyle. 5 saat yayın gider yani, hiç sorun etmeyin canım, her şey iyi, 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 yaparız yaparız yaparız, hallederiz hallederiz. Hayır, ben sizin şarkınızı 15.22'de çalamam. 15.15 olacak efendim. Çünkü ben bütün günü planladım. Şimdi hani planladığıma göre çalmalıyım ya ben. Yok, öyle yapamam ben. Bu ne samimiyet? Bu ne yakınlık? Böyle bir şey olamaz. Çıkar mısınız lütfen? Böyle bir samimiyetimiz yok bizim. Ay şu konuyu mu konuşsam önce ya? Yok, önce şu şarkıyı çalayım. Ya da dur, önce bu konuyu konuşayım, ondan sonra o şarkıyı çalarım. Ya da öf. Ben bugün yayın yapamayacağım. Dinleyicim Sagopa Kajmer şarkısını istedi. Kendimi yalnız hissediyorum bu şarkı çıkınca. Ben senin sesinden anlarım. Zaten hemen aklını okurum. Bak 1, 2, 3. Alışveriş geçiyor senin aklından. Tabii doğru bildim değil mi? Ya ben her şeyi çünkü hemen anlarım. Çünkü her insanın beynine girerim. Her şeyi hemen anında çözerim.